Hoş geldiniz, merhabalar.
Başkanım sabah biraz iyi gördüm seni.
Nasıl yani?
Böyle neşeli.
Her zaman iyiyiz biz ya.
Hayra yönlendiren bir ümmetsiniz. Ya Rabbi bugün hayra kapı açmaya geldik. Şahit.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Temenni gazı yakmayı Rabbim nasip etsin.
Hayırlı olsun inşallah.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Evet, Salıpazarı'nda bugün mutlu bir günümüz. İnşallah 2 sene önce başlayan serüvenimiz doğalgazla alakalı. Bugün ilk kazmayı vuruyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Salıpazarı ilçemize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. 2 yıl önce bunun temellerini atmıştık. Altyapısını oluşturmuştuk. Firmamız da sağ olsun ihaleyi yaptı. Bugün de altyapıyı yapacak olan arkadaşlar, makineler falan hepsi burada şu anda. İnşallah biraz sonra ilk kazmayı vurduğumuzda Salıpazarı'yla bu mutluluğu paylaşmak istiyorum. Nasip olursa yıl sonuna kadar gaz verilme durumu var ama yine de biz kesin bir tarih vermeyelim. Ama kazıya başlıyoruz İnşallah hızlı bir şekilde gerek Aksa firması gerekse işi alan, taahhüt eden firma hızlı bir şekilde çalışmalarını devam ettirecekler. İnşallah kış ortasında gazı yakmış oluruz diyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun ilçemize.
Taşları toplayın abi.
Ne top taşları?
Ahmet.